Bir kapatma de kapatma. De kapatma.
E, ebe kapatma zaten. Ben sana çünkü Türkçe öğretiyorum. Ebe. Şey şimdi e, siz de şey böyle elinizi pis yerlere sürmeyin, tamam mı? On, o, o, onlar öyle yerlerde korona var. Hep on, onlar o pis yerler hep hastalık. O pis yerler hep hastalık var öyle yerlerde. Hatta elini sabunla bir de yıka elini, bir de elini dezenfeksiyonla kollarını sık, tamam. Bir de mikrop öldürücü, bir de mikrop öldürücü sık.
Annem görünce kapatmak istiyor. De kapatma.
Kapatma ebe.